Didos şu.
Ben öndekiyim.
Yok,
Biz aynı takımdan.
Misafir misafir.
Ortağım aynı takımdayız, tamam ortağım.
Ya kimse niye karakterini bilmiyor?
Nasıl oynuyor bunu şimdi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kimmiş bizdeki söylüyordum. Karaman
Paraşütü nasıl açıyorduk?
Tamam, bizdeki de İbo'ymuş. İbo desene benim diye.
Ben öndeydim.
Açıyoruz, paraşütü nasıl açıyoruz?
Abi herkes kendi önünde.
Söylesin biri, söylesin biri.
Sus kız.
Space, space.
Air space işte.
F F. Space
Nereye denk ortaya mı denk geleceğiz?
Evet, puanlara.
5 puan, 5 puan.
Oğlum düşüyor benim araba, oraya gitmiyor.
Paraşütü aç boşlukla.
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
2 puandayım, 2 puandayım ben, bizimkiler.
Hadi hadi.
Ya, Beş.
Lan ananı sikeyim. Araba gitmedi benim oraya.
Amına koyayım 5 ile 8 ile öne aşağı yapabilirsin bak. 5'e basılı tutarak kafayı kaldır.
Şimdi mi söylüyorsun ortağım?
Ortam niye havuz atladın ama havuz puan mı veriyor Deniz? havuz neresi ya?
Bizim takım nerede? Bizim takım nerede?
Deniz.
Hasan geliyor.
Ha bu kim ya?
Aha 5-5 dur.
Düşürdüm ben onu.
İyi.
Yo düşmedim.
Düşmedi.
Aha Nuri seni 5'e itti. Yok 4.
Düşürebiliyoruz mu? He.
Düşürebiliyoruz tabi.
5 boş.
Durursan ben şu arkayı bir düşüreyim.
Nesin düşüyorsun?
Hadi bakalım Hasan siktir git. Siktir git.
Yanlış hedefe gittim ben yanlışlıkla.
Koyduk ortam Purple 12 puan.
Abi bizim takımda bir tek ben puan aldım. Nasıl olabilir? <laughs> Bu beceriksizlik.
Helal takım helal.
Samet hemen gitme Oğuz, hemen gitmeyin.
Niye ki?
Ulan bir adamlar atlasınlar önce ya.
Çağrı abi. Çağrı abi.
Osmanlı'daki delilerden...
Abi bizim takım o kadar bilmiyor. Niye bu kadar tryhardsınız?
Ya sus amına koyayım.
Aynen öyle.
Çağrı abi uç, arkadan sana vuracağım da.
Oğlum hani 8-5? Heh.
Biraz havada zaman geçirmeceli. Bak Oğuz Sala. Niye atlayamadın? Bir puan bile.
Ben durdum.
Bir puan katkın yok bizim takım Oğuz.
Üçteyim ben.
<laughs> Ben 2'ye çöktüm ortağı.
Ben 1'deyim, yeter bizim takıma.
Ananı sik.
Lan itin itin beni.
İtsin itsin yavrum, bizi itsinler.
Kim bizim takım çatır çatır
Ananızı sikeyim, düştüm ben.
Yağmur helal bize be.
Uy Hasan'a bak.
Takımı sırtladık kız. Hasan helal.
Gel bir de ah be Mert abi gelemedi.
Bir şey diyeceğim, bizim takım full öldü. Sıfır.
Ya bizim orada biri vardı amına koyayım. Nasıl düştünüz oradan?
Secret yüzünden düştüm ben.
Bak Oğuz seni sikeceğim. Nereye nereye?
Uçurtmayı kesen piçler gibi ipini ipimin arasına soktun ya.
Ya Oğuz sen ne yapıyorsun? Hadi yavaştan uçun. Birbirinize takılmayın. Yavaştan git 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 git.
Hasan nasıl zıpladı?
Süre var, süre var, ona göre uçun.
Bak Samet'in uçuşa bak, amını sikeyim Samet'ine bak.
Birbirimize çarpacağız, birbirimize çarpacağız.
Orospu sanki hızlı ve öfkeli oynuyor sanki amına koyayım. Ya ne yapıyor? Kaza yaptı.
Uçurtmana çarpabilirim. İkimiz de düşebiliriz. Bir an önce inişini gerçekleştir.
Baba, Burada nasıl atlayamazsın ya Samet?
İndim, indim.
Araba takla attı oğlum ya.
Ay, ay. Ah, arkadan itti.
İtmeyin.
Karaman itti.
Merdivenlerden düşer gibi.
İbo git boz onları İbo. CTRL'ye bas. Kafayı kaldır. CTRL'ye bas lan kafayı kaldır.
İbo. Bana
Nesin 5'teyim.
Ananı sikeyim.
Baba 5 ile 8'de kafanızı eğip indirsene kaldırsanıza. Bunu okumayacaksın biliyorum ama seni seviyorum. Vurursan okudum.
Varmadan iki kişi ölüyor ki bizden.
Oh, Nuri düştü.
Çağrı geliyor.
Hasan'a baksana, havada sıfır çiziyor.
Allah kahretsin! Altındakini görmedim kanki.
Ben de düştüm.
O kim uçuyor bizden <laughs> yukarıda?
Ben.
Paşa.
Ben. Ama bizim düştü ya onlar. Onlar düştüğü için bir şey olmaz.
Kaç puan aldık bakalım şimdi? 0 puan. Bu amını sikim öyle takımın.
Helal takım.
Ya ortağım sen niye amına koyayım Türk Yeşilçam filmlerindeki...
Bana karışıyorum.
Oğlum araba ters döndü ters.
Babacım öyle kontrolsüz atlanır mı amına koyayım ya?
Ben ip kesmeyi mi oynasam ya? Bizimkiler zaten puan alıyor.
Alıyor da çok güvenme bana.
İki kişinin ipini kessem yeter. İpini kesen uçuyor.
Ne yapıyorsun? Gangsterlık mı oynuyorsun sen arabayla?
Paraşütü açınca geri yükselemiyor mu?
Ben düşeceğim galiba.
Ben düştüm, ben düştüm.
Ananı sikeyim. Aç bir daha aç, çabuk aç.
Lan biri benim ipimi kesti bizim takımdan.
Tamam 3'teyim. Yok 4. Vurma Karaman, vurma. Niye vuruyorsun Karaman, arkamdan vurmayın ya.
Ya bilerek mi vuruyorum neyse.
Allah Allah.
Olsun, iyiyiz iyiyiz Yağmur, sıkıntı yok.
Gel Samet.
Samet geliyor.
Puan durumunuz ne takım?
Oy.
Oha iyi geldi.
Ona göre ip keseyim.
4'e çöktüm ha.
Dur bir alayım seni abi oradan.
Tamam.
Nuri çat diye oturdu.
Gel gel başını alırsın. Aldı.
Ya vurmayın.
Hasan düştü.
Hasan.
Ya çağır ya.
Ya sus kız sen de.
Helal helal.
9-8.
Oy.
Vallahi ben kazandırdım ha.
Neyse kazandırdık.
Evet,
Kaybettik amına koyayım ki.
Çok iyiyim, çok iyiyim.
Biz öndeyiz. Ben başlıyorum önden. Aynı anda inmeseydik. Aynı anda indik Karaman.
Çağrı abi arkamdan gelmen o.
Neyse ben
Birbirimizin ipini keseceğiz Yağmur.
Yok yok dur.
Al işte.
Tamam ben ayarladım.
Abi tekrar space spamlayın, açarsınız tekrar.
Tekrar, tekrar.
Karaman'la birbirimize çarptık.
Neyse niye tekrar açmıyorsun?
Tekrar açabiliyorsun space spamlayınca.
Gerçekten mi? Al.
Evet.
Düşerseniz tekrar space'e başın. Başına alırsınız. <laughs> Bu saatten sonra. Ben de taşak geçtiniz nah oyun veririm anlamında dedim.
Güzel 5'teyim.
O arkamdan gelen Karaman helal
4'teyim. 4'te. İttir beni Samet abi 5'teyim.
Soktum 5'e.
Harikasın.
Aha.
Aa düştü düştü düştü.
Olmadı.
Kim o bizdeki?
Hayır Mert.
Çağrı abi sen misin? Nuri abi sola sağ.
Hasan dur orada.
Rahat ol, rahat ol.
Dur, Hasan.
Vur Hasan'a.
gelme.
Nuri mi bu?
Harikasın.
Nuri nereye gidiyorsun?
Nuri düştü.
Düştü.
Dikine insem
Çağrı abi nerede?
Ben bir tur dönüyorum.
Aldık aldık tamam sorun yok.
<laughs> Yukarıda
Sen ne dönüyorsun ya?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel gel evet arkadan bizi ittir Çağrı.
Bay bay Çağrı abi.
Tamam Çağrı abi oturamaz saldık.
Kuleden izin alamadı.
Oturamadı. Aldı.
Saldık orospu çocuğu bak. Purple kazandı oğlum, biz nasıl kaybettik?
Nasıl huzur ya?
Hayır turuncu turuncu.
Biz kazandık.
Evet.
Dönüş manevrasını ayarlayamadım.
Biz biraz ya.
Dönüş manevrasını ayarlayamadım.
Çağrı yamaç paraşütüne gelmiş amına koyayım.
Aa, bana bak, bana,
Bir şey söyleyeceğim.
Geziyor.
Olmuşum. Nesrin de üçüncü ha ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bu bir teferlik miydi? Ben niye konuşamıyorum amına koyayım ya?
Yok abi, bir tur daha var. Bir tur daha var.
3 round, 3 round.
3 olan kazanıyor.
He tamam.
Çok uzun maçmışım ya 3 olan kazanıyor.
Salak diyebilir miyim?
Hasan
Dede banlayalım hadi.
Tepedeyken nasıl zıplıyoruz Hasan?
Space.
Tepedeyken zıplıyor. E tuşu E.
E bas
E değil. Space'e ilk bastığınızda zıplıyor, ikinci bastığınızda da paraşüt açıyor.
Yok yok E'ye bas.
Yukarıda eyle mi zıplanıyor?
Hayır.
Evet tam rampadan atlarken E basınca yüksekten uçuyorsun.
Bir de mesela düşmek üzeresiniz ya.
Hayır.
Aa.
Bak bak mesela bir de düşmek üzeresiniz.
<laughs>
Paraşütte azaldınız.
Basın, boost
Paraşütü kapatıp E'ye basarsanız sizi bir nebze yukarı attırıyor.
Bence
Baştayken F'ye basın. F'ye basın.
sırayla atlayalım. Karaman önden git ben arkadan geleceğim.
Tamam ben önden gidiyorum.
Karaman, Yağmur, Nesrin sıralamamız bu olsun.
Kaçtık da duydu ama F'ye basılı tutma olayı.
Ya Nesrin'in taktiklerle oynadığı oyunu bakalım. <laughs> Bu kadar. Bak bak.
Yağmur, sen atla.
Gerizekalıya bak. Kim o? Deli Oğuz ön kaldırarak bak. Solid Secret'a bak bak nasıl atlıyor. Amına siktim salağa. Bak hareketlere bak.
Ananı sikeyim.
Bu takımla nasıl kazanayım ben amına koyayım? Uçarak atladı yanımda.
Ay.
<laughs> Bak rahatsız. Bak bak bana geliyor.
Ya Havada bana kim çarptı ya?
Ananı sikeyim. Oğlum bir daha space'e bas.
Tamam puan almayı oynayın.
Baba bu takım ne yapıyor? Ne yapıyor?
Çok düştü.
Kim çarptı bana kanka?
Bana ne oldu?
5'e oturmaya çalışacak ya. Çok düşürdüler kendini.
150 promille oyun oynuyorlar amına koyayım.
Amını siktimin yerinde havada arabaya nasıl çarpıyorsunuz ya?
Ay, çarptım Yağmur özür dilerim özür dilerim.
Tamam tamam sorun yok sorun yok.
Bana çarpsana. Üstten gelen bana çarpsın ne olur. Nuri çarp bana ne olur Nuri. Ama çapraz değil Nuri ne olur.
Abi Hasan'a baksana. Çok iyisin Nuri abi.
Ay Nuri çok iyi indi ya. Çağrı nerede?
Bir şey olmaz. Çağrı abi bana vuracak.
Abi oraya inerse
Bizim takım nerede takım?
Havada.
Kim bizden bir kişi daha var sanki.
Oğuz sen çarptın değil mi bana? Amına koydum onu Oğuz'u.
Çağrı abi bekliyorum seni. Pozisyonumu aldım.
Kanka benim araba şahlandı ya. O anda vurdu ya.
Nuri abi düşeceğin gibi haberin olsun.
Çağrı abi götten girecek Hasan'a.
Helal.
Bu ne amına koyayım ya.
5'e yolladın abi.
Girdi 5'e attı Hasan'ı.
Sert olsaydı da düştü şey.
Abi bizden kim nerede?
Mert yok.
Geliyor geliyor. Gökten bir anda paraşüt kafamıza.
Mert
Mert kaldı.
Mert o üçlüyü vurur Mert.
Allah.
Oha 14 puan almış.
Olur olur, neredeyse iki katıyız.
Masum Çelik 35 10 kişi abonelik göndermiş.
Karaman git
Oğlum Secret ne yapıyorsun sen ya?
Vallahi ben değilim.
Tamam da ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Yağmur şimdi sen git.
Sen
Ben gidiyorum bak, arkamdan gelip bana vurma Oğuz, sikerim ben hani.
Tamam kanki. Bak Çağrı bak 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 bak.
Kim o arkada bekleyen? He o şeyi çıkıyor. tamam.
Gelin hadi gelin.
Aşağıdan gidiyor.
Gelin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olmadı.
Samet kafayı kaldır Samet, niye indiriyorsun?
Bizden bir kişi gitti sanki az önce.
Ben çok ters döndüm.
Tamam gördüm. Evet giden kişi.
Abi her el eksik başlıyoruz.
Ben yetişemeyeceğim, ben yetişemeyeceğim.
4
Yağmur helal.
Ah be abi.
4'teyim.
Yağmur çok güzel.
Olur olur.
Helal Mert.
Samet kafanı kaldır azıcık.
Mert de dörtte.
Samet çarpma. Samet dedim. Samet abi çarp bana helal.
Amına sikeyim adamı yerleştirdik.
Güzel.
Benim üstüme gelme.
Secret defol git Secret ya.
Çok iyi vurdum.
Yolladım onu.
İkisini de düşürdük.
Arabayı düşürdüm.
İkisini de düşürdüm.
O da düştü, bunu aldık.
Harikasın Çağrı.
Nuri de düştü. Çağrı sen de düştün.
Nuri düşmedi.
Hasan da beni düşürdü. Hasan da düştü.
Güzel güzel 6-3.
Aa bizim takım nasıl düştü?
Tamam, 6 puan. İyi iyi.
Beni düşürdüler ya.
6-3, 6-3.
Salak Hasan. Sen de geldin beni düşürdün. Sanki sen puan aldın.
Ya. Abi Hasan ya.
Ya ben puan aldırtmaya değil ki, ben bizim takımı sizden ilk başta düşüyorlar.
İlk ben gideceğim. İlk ben gideceğim.
Git hadi git.
Yağmur git sen de şimdi.
Gidiyorum. Bay bay.
Hasan şov yapma ya. Gelsene kanka direkt.
Yarrağı yedik mi?
Gidemeyebiliriz yani, geldik.
Bu kim o arkamdan taklayla gelen?
Ben gidiyorum ya.
Düştü bu.
Yağmur tam arkandayım.
Ya kim oğlum bizim yerde olan? Deli Oğuz sen manyak mısın ya?
Salak Oğuz düştü amına. Paraşütün mü bozuldu? Nasıl düştün oğlum ya?
Samet abi sen de düştün gibi ama.
Heyecanlanıyorum ya.
Allah.
Aha.
Dur. Oy çok çok güzel.
Bir de durdum ya.
Arkamdan ittir beni. Samet abi ittir, 5'e gideyim. Çok iyisin.
Nesine,
Bir daha bir kişi daha.
Ya Nuri ya.
Nesine çarpma.
Güzel 1'e gitti.
Abi.
Beni ittir lan, arkadan kim
Nesine
Çağrı abi çok iyi bir ittiriş yapman lazım.
geliyor? Ananı sikeyim.
Harikasın.
Hayır Karaman.
Ama sen ya.
Ben de gittim ama düşürdüm.
Sen de gittin. Aldık aldık.
Gittim ama düşürdüm.
Kahretsin.
Siz birde mi durdunuz orada?
İyiyiz iyiyiz,
Evet.
Hayır, ben 4'teydim.
çok iyiyiz.
Nuri beni itti.
Bakın 21-21 son round. 21-21.
Son round, hadi.
Oğuz Allah aşkına bir puan getir lan bize.
Yağmur koş.
Mert otur direkt. Mert.
Git onların birine otur.
alacağım.
Git onların birine otur. Bak Secret'ın bak araba kullanılmışına bir bak. Amına kodum yine gitti düştü.
Onlardan birini
Kontrolsüz kullanıyor bir kere.
Yo yo toplar toplar. Topladın İbo topladın.
Bak bak nereye toplar bak ne yapıyor bak.
Yağmur arkandayım ha.
İbo'dan kaybettik amına koyayım.
Ölüm haberi
Arabanın önünü nasıl kaldıracağım? Arabanın önünü nasıl kaldıracağım?
5 5.
Ya ivmeyi alamadım ya.
Ya ivmeni sikeyim.
Bizim takım finişe ulaşamadan yarısı ölüyor ki.
Durdum.
Gelme şimdi. Bak Mert abiye çarpsalar ben engelleyeceğim. Nuri ne olur Nuri yalvarırım ne olur Nuri.
Hadi hadi takımın gururları.
Oh. Oh, oh, oh.
Yine öldük.
Allah.
Koydum.
Çok güzel, ne yaptın oraya?
Vallahi siktik he.
Oy oy.
Ya, oo.
Şey yap, takım iki kişi oynadı.
Vurdum attım amına koyayım.
Ben de attım amına koyayım.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Bitmedi, son tur.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Secret. Dümdüz git önden.
Efendim?
Git önden.
Bak,
Düz git.
Gidiyorum.
Düz git. Ya niye street atarak giriyor şuraya?
Ben de gidiyorum.
Hastalıklı amına koyayım ya. Git Samet, Nuri sen de git.
Abi ben böyle arabanın anasını sikeyim ama.
Ya giremedim, güldü
Ya bir puan al ya.
Topladım topladım, havadayım ben.
Space spamla, space spamla.
Bak anası vallahi takım denizde, bizim hep denize düşüyor kanka.
Birbirimize çarptık ya.
Ya Oğuz.
Giremeyeceğim.
Ya vallahi yemin ederim.